Ha çekiyor çekiyor. Bitti. Bitti. Vallahi bitti. Şimdi bittik işte.
Ondan önce suyumuz yok.
Nasıl yok ya? Kızım teknede vardır su.
Buraya geldiğimizden beri kaç kere çişe gittin sen oradan hesap et.
Vallahi bulmaya da bulamayacaklar bizi ha. Şimdi o adam gitti Kenada'ya. Burası kim bilir ne ada ya? Harbiden ya Aslı burası ne ada? Ha?
Bilmiyorum.
Sana dedim ki soldaki minarenin oradan mı acaba geleceğiz dedim. Oradan mı onun doğrultusunda mı geleceğiz dedim. Kendi kafanın dikine gidiyorsun hiç dinlemiyorsun ya.
Ay hatırladım ya. Burası şey.
Ne?
Öküz Ada. Yılın bu mevsiminde senin gibi öküzler yavrulamaya geliyor.
Öküz yavrulamaz.
Aferin 4B'den Ateş. Kimin yüzünden bulunuyoruz burada acaba?
Vay. Tamam bir iyilik yaptın ya. Kalk benim kafama sen kalk kalk. Hah.
Ne kafana kakacağım ya, kendine gel diye hatırlatıyorum.
Ben hatırlıyorum Aslı, ben çok iyi hatırlıyorum. Her seferinde nasıl beni dinlemediğini hatırlıyorum. Her şüphelendiğimde nasıl kestirip attığını, nasıl azarladığını hatırlıyorum. Sen hiç merak etme.
Aman unutma. Bıktım senden ya, durmadan söyleniyorsun.
Ya söylenmiyorum kızım, seninle konuşmaya çalışıyorum ya.
Ateş benimle konuşma. Faryalı abi gelene kadar sus otur bekle.
İyi. Nasıl bulacaksa Faryalı bize. Aslı bir şey diyeceğim. Şimdi bunlar gidecekler Kelada'ya. Orada olmadığımızı anlayınca bu tarafa gelirler ha? Sence?
Daha saçma bir şey duymadım.
Hiç umut kalmadı yani, öyle mi diyorsun?
Ateş umudu bırak, yemek kalmadı, su kalmadı.
<laughs> Ya kızım yemeğe ne var? Baksana her yer deniz. Ben tutarım sana bir şeyler.
Fok musun ya? Ağzınla mı tutacaksın? Cahil, acahil.
Ya tekneden alırım bir şey işte, tutarım.
Babamın oltalarına dokunursan ikimiz de ölürüz.
<laughs> Şu an en son düşüneceğimiz ölüm ihtimali bu. Tut.
Ateş hayır olmaz.
Aklına daha iyi bir fikir gelene kadar sus.
Ateş olmaz ne olur ya. <laughs> Hayır.
Kızım adam var peşinde.
Ne?
Adam taktım peşine diyorum Alara'nın. Attığı adımı biliyorum.
Huzur kalmadı bu evde. Ben de bunu biliyorum. Yediğini içtiğini kaldır, ortada bırakma.
Alo, tamam mı evraklar? Ben Evren'i arıyorum.
Ve aleyküm selam.
Bana bak.
3 mü yazdım 5 mi onu söyle bakayım sen.
10 yap. Getir.
Noter kapandı, yarın sabah artık.
Oğlum adam gelecek eve. Adam. Numara. Ha?
Bak kardeşim, ben adam gibi gider noterde imzamı atarım. Ben ne bileyim eve kim gelecek, senin kaynın mı gelecek? Ha?
Oğlum sen... Ha?
Hadi canım hadi. Yarın sabah mesai başlayınca ara beni. Hadi.
Yemek geldi yemek. Derya kuzusu bu.
Ne balığı bu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ama çiftlik balığı değil yani. Denizden çıktı. Deniz balığı.
Ben yemem bunu.
Babam çıksa yerim demiyor muydun?
Ya babam beni öldürecek ya.
Lan hayır baba diyen dilime tüküreyim ya. Ya <laughs> Aslı baksana ya. Mükemmel bir balık bu be. Yani.
Ben bunu bilmiyorum.
Sen her balığı bileceksin mi ya?
Babam balıkçı ya.
Benimki de otelci ama. Yani bulamadım.
Nasıl pişireceğiz biz bunu ya?
Vay süpersin.
Vay. <laughs> Değerimin bilindiği anlara. Ya kendimi ne gibi hissediyorum biliyor musun? İlk çağ insanı gibi hissediyorum. Bayağı yemekle, ateşle eve geliyorum. Hayvan vuruyorum. Sen de bir boş durmasaydın kızım, bir mağaraya resim falan çizseydin ya. Bir şey yapsaydın yani.
Ya hadi yakalım şu ateşi hemen dinozorlar gelmeden. Gece tırsarım ben burada.
Hadi al.
Dur koy. Taş bulalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.